Mısır halkı 25 Ocak 2011 tarihinde sokaklarda ve meydanlarda büyük gösteriler, protestolar yaptı. Farklı sosyoekonomik köklerden ve inançlardan olan Mısırlılar ilk defa bu protestolarda bir araya gelerek toplumsal birlikteliği sağladı. Yani ilk defa Mısır kendisi olmuştu. Ve 11 Şubat 2011 tarihinde Mısır Cumhurbaşkanı Hüsnü Mübarek gösteriler nedeniyle istifa etmek zorunda kaldı. Mısır halkı ciddi bir nefes aldıran bu süreç sonunda demokratik seçimlerle gelen yeni bir yönetimi iş başına getirdi. O süreçten bugüne geçtiğimiz bir yılda 25 tane büyük gösteri yapıldı. Geçmiş dönemin ekonomik ve sosyal problemleriyle uğraşan hükümet, finans kesiminin ve askeri bürokrasinin vesayetinde tutulmak istendi. Fakat tüm engellemelere rağmen mevcut yönetim iyi bir sınav verdi. Fakat küresel güçler, başta ABD, İsrail, Avrupa Birliği, Mısır'a ve Mısır halkına kölelik rolünü biçti. Bütün bu olayların arkasındaki güç, Hüsnü Mübarek zamanında oluşan güç ve çıkar odaklarının uluslararası destekçilerinin provokasyonudur. Olayları abartan, pireyi deve yapan uluslararası medya Mısır halkının iradesini hiçe saymaktadır. Şimdi anlaşılıyor ki Mısır'da operasyonu başlatanlar Mısır halkına kendi iradesine sahip çıkma azmini hesap edememişlerdir. Birinci yılında mevcut ve meşru iktidara karşı darbe girişimi ortaya koymuşlardır. Mısır ordusu yaptığı son saatler başlıklı açıklamada Mısır halkını teröristlerden ve radikallerden korumak için kendi kanımızı dökmeye hazırız ifadesini kullanmıştır. Kimdir bunlar? Seçilmiş Mısır hükümeti mi? Radikal diye tanımladığınız halkın desteğiyle Cumhurbaşkanlığı Sayın Muhammed Mursi midir terörist? Sizi protesto ediyoruz.